Şekildeki dik prizmanın yanal alanı yüz yirmi sekiz santimetre kare. O halde yanal alanını hesaplayalım arkadaşlar. A D uzunluğuna H diyecek olursak yükseklik E B'de H'tır. Buna göre e, D F uzunluğumuz da on santimetre, F E uzunluğu on santimetre olur. Yanal alanlardan birisinin tabanı on iki, e, yükseklik H ise on iki H birinci yanal alan artı diğer yanal alan, bakın şuradaki yanal alan on çarpı H'tan on H, diğeri de on H eşittir yüz yirmi sekiz. Buradan otuz iki H eşittir yüz yirmi sekiz ise H yüksekliğimiz otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, dört santimetre olarak bulunmuş olacaktır. Ee, bizden hacmi isteniyor. Hacmini bulmamız için arkadaşlar taban alanını bulmamız lazım. Taban alanı bulmamız için şuradan bir yükseklik indirelim. E, kenar ortay olmuş olur. altı, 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 sekiz, on özel üçgeninden yüksekliği üçgenimizin sekiz olarak bulunur. O halde alanı e, on iki çarpı sekiz bölü ikiden kırk sekiz santimetre karedir. Aynı şekilde üstte de bir üçgen olduğundan kırk sekiz çarpı ikiden kırk sekiz olarak bulduk. kırk sekizi iki ile çarpmayacağız. E, hacmini bulmak için arkadaşlar taban alanı çarpı yükseklik e, bizim için nedir? Taban alanı çarpı yükseklik hacmini verecektir. Buradan taban alanını kırk sekiz, yüksekliğini de dört bulduk. kırk sekiz çarpı dört e, arkadaşlar yüz doksan ikidir. Cevabımız E seçeneğidir. Verilenlere göre A D üssü B üssü kaç derecedir şeklinde sorulmuş. Köşegen olarak çizilen A D üssü şurası arkadaşlar köşegen olduğu için kırk beş derecedir. E, D üssü B üssü de köşegendir. Köşegen olduğu için karede yine kırk beş derecedir. kırk beş artı kırk beş eşittir doksan derecedir. Cevabımız C seçeneği. Farklı üç ayrıtın uzunlukları toplamı on beş santimetre. O halde A B C toplamı eşittir on beş santimetre şeklinde yazalım. Cisim köşegen uzunluğu on iki santimetre. Cisim köşegeni arkadaşlar on iki eşittir. Nasıl bulunuyordu? Karekök içerisinde A kare artı B kare artı C kare bize cisim köşegenin uzunluğunu veriyor. Buradan iki tarafın karesini alacak olursak e, A kare artı B kare artı C kare eşittir E, yüz kırk dört olarak bulunmuş olur.
Ee, bizden bütün prizmanın alanı isteniyor. O halde A B C'nin karesini bulacak olursak A artı B artı C'nin karesi eşittir on beşin karesinden A kare artı B kare artı C kare artı iki çarpı parantez içinde A B artı A C artı B C eşittir. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. Buradan e, A kare artı B kare artı C karenin yüz kırk dört yazacak olursak iki çarpı A, A B artı A C artı B C eşittir iki yüz yirmi beş eksi yüz kırk dörtten seksen bir olarak bulunur. Bizden e, bütün alan isteniyor. Bütün alanı veren formülümüz de bu olduğundan zaten arkadaşlar cevabımız nedir? seksen birdir. Cevap A seçeneğidir. Verilenlere göre x kaç birimdir şeklinde bir sorumuz var. A B dört kök iki ise B C de dört kök ikidir. O halde A C uzunluğumuz e, şurası kare olduğundan doksan derece. E, dört kök ikinin karesi otuz iki artı dört kök ikinin karesi otuz iki eşittir. A kare diyecek olursak buradan A kare eşittir altmış dört, A eşittir sekiz olarak bulunur. O halde A C uzunluğumuz sekizdir. Buna göre H C uzunluğumuz ve A H uzunluğumuz da sekiz birimdir. E, H A yükseklik olduğuna göre iki eş parçaya böler buradaki uzunluğumuzu. O halde K C uzunluğu dört birim, e, H C uzunluğumuz sekiz birimse Pisagor'dan sekizin karesi altmış dört eşittir. X kare artı dördün karesi on altı, x kare eşittir kırk sekiz ise buradan x eşittir dört kök üç olarak bulunacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. Şekildeki küpün hacmi altmış dört santimetre küp. O halde e, A küp eşittir altmış dörtten altmış dört arkadaşlar dördün küpü olduğundan A küp eşittir dördün küpü ise buradan A eşittir dört olarak bulunmuş olur. Yani e, A B uzunluğumuz dört birim, dört santim, dört santim, dört santim şeklinde yazalım. Bizden alan B B üssü D üssü D isteniyor. E, o halde köşegen uzunluğumuzu bulacak olursak şu D B arkadaşlar köşegen uzunluğudur. E, A D uzunluğumuz da dörttür. doksan derece dört, dört, dört kök iki burada köşegen uzunluğu olan D, D B'dir. Aynı şekilde D üssü B üssü de dört kök ikidir. B B üssü arkadaşlar dört birim, D D üssü de dört birimdir. Bizden alan istediği için dört çarpı dört kök iki eşittir on altı kök iki istenilen alandır. Cevap B seçeneğidir.
Bir köşesinden ayrıt uzunluğu üç santimetre olan küp kesilerek çıkartılıyor. Ee, arkadaşlar tamamının hacmi bu küpün A küp olarak yazacak olursak eksi e, ayrıt uzunluğu üç santimetre olan dediği için bunun da hacmi üçün küpüdür. Çıkarılan parçanın hacmi ve kalan parçanın hacmi otuz yediye eşitmiş. O halde A küp eksi üçün küpü eşittir otuz yediden A küp eşittir otuz yedi artı üçün küpü yirmi yedidir. yirmi yedi. Buradan A küp eşittir altmış dört ise A uzunluğumuz dört santimetre olarak bulunmuş olur. Çıkarılan parçada arkadaşlar e, alanda herhangi bir değişikliğe sebep olmaz. Çünkü ön yüzden çıkarılan parçanın yerine arka yüz gelmiştir. Yan yüzden çıkarılan parçanın yerine bakın yan taraf geldi. E, üst kısımdan çıkarılan parçanın yerine de şöyle bir tabandan alan gelmiş oldu. Yani alanda herhangi bir değişiklik olmaz burada. Buna göre ayrıt uzunluğumuz dört santimetre ise bir yüzün alanı dört çarpı dörtten on altıdır. Bir küpte altı tane yüz bulunduğundan on altı çarpı on altı doksan altıdır. O halde cevabımız B seçeneğidir. Verilenlere göre x kaç santimetredir şeklinde soruluyor. A B C D yüzünün alanından B C E F yüzünün alanı yirmi dört santimetre kare daha fazlaymış. Şimdi öncelikli olarak B F uzunluğunu bulalım. altı, sekiz, on üçgeninden B F uzunluğumuz ondur. O halde B C E F e, yüzünün alanı x çarpı ondan on x'tir. on x eşittir. A B C D yüzünün alanı sekiz çarpı x'tir arkadaşlar. Bir kenarı x, bir kenarı sekiz ve bundan da yirmi dört santim fazlaymış. sekiz x artı yirmi dört. Buradan iki x eşittir yirmi dört ise x eşittir on iki santimetre olarak bulunmuş olur. Cevabımız B seçeneği. Bu kutunun hacmi kaç santimetre küptür şeklinde soruluyor. Kutu karenin tamamının uzunluğu otuz santimetreymiş. E, köşelerinden beş santimlik e, kareler çıkartılmış arkadaşlar. O halde kalan parçalarımızın uzunluğu yirmi santim, yirmi santim, yirmi santim ve yirmi santimdir. Buna göre oluşan kutumuzun bir kenarı yirmi santim, diğer yan kenarımız yirmi santim, yüksekliği de arkadaşlar beş santimetredir. Buna göre kutunun hacmi yirmi çarpı yirmi çarpı beşten iki bin santimetre küp olarak bulunur. Cevabımız E seçeneğidir. Bir dikdörtgenler prizmamız var. E, ayrıt uzunlukları verilmiş. Bu prizmanın hacmine eşit deniyor. O halde hacmini bulalım önce. dört çarpı altı çarpı dokuzdan yirmi dört çarpı dokuz eşittir otuz altı, on sekiz, iki yüz on altıdır.
Bu prizmanın hacmine eşit hacimde olan küpün bir ayrıtı. O halde arkadaşlar küpün hacmi A küptür ve hacmi iki yüz on altıya eşit olmalı. iki yüz on altı hangi sayının küpüdür? E, altının küpüdür. O halde küpün bir ayrıtı altı santimetredir. Cevabımız C seçeneğidir. Küpün G köşesinden yüzler üzerinden B köşesine giden bir böcek en az kaç santim yol alır şeklinde soruluyor. E, bir ayrıtı altı santimetre ise arkadaşlar e, böcek şu şekilde gelirse en kısa yolu almış olur. Yani ayrıtın tam ortasından gelirse şurası üçe üç, şurası altı, e, şurası da altıya üç. Buna göre arkadaşlar şuraya e, ne diyelim? A, B, C, D, E, F, G, H diyecek olursak G H uzunluğunu bulalım önce. G H uzunluğu e, buraya x diyecek olursak x kare eşittir altının karesi otuz altı artı üçün karesi dokuzdan e, x kare eşittir kök e, kırk beş, x eşittir üç kök beştir. Aynı mesafeyi de diğer küp üzerinde alacaksa üç kök beş artı üç kök beş eşittir altı kök beş en kısa mesafedir. Cevap E seçeneğidir. Bir dikdörtgenler prizmasının bütün alanı dört yüz altmış sekiz ise bütün alanı iki çarpı A B artı A C artı B C şeklinde hesaplanıyor. Buradan iki çarpı e, A ile B'nin çarpımı e, yani bu sayılara iki K, üç K ve dört K şeklinde yazacak olursak arkadaşlar A ile B'nin çarpımı altı K kare olsun. Artı A ile C'nin çarpımı sekiz K kare olmuş olsun. Artı B ile C'nin çarpımı on iki K kare olmuş olsun. Eşittir e, dört yüz altmış sekiz. Buradan iki çarpı altı, on dört, yirmi altı K kare eşittir dört yüz altmış sekiz ise arkadaşlar dört yüz altmış sekiz, iki çarpı yirmi altı elli ikidir. elli iki K kare eşittir dört yüz altmış sekiz. Buradan dört yüz altmış sekizi elli ikiye bölecek olursak dokuz kere olduğunu görürüz. K kare eşittir dokuz ise K eşittir üç olarak bulunmuş olur. K üç ise arkadaşlar bizden hacmi isteniyor. Buna göre ayrıt uzunluklarımız altı, dokuz ve on iki olarak bulunmuş olur. O halde altı çarpı dokuz çarpı on ikiden elli dört çarpı on iki eşittir altı yüz kırk sekizdir. Cevabımız burada C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor.
Ee, kalan büyük parçanın alanı bizden isteniyor. Ee, köşegenlerimizin uzunluğu arkadaşlar dört kök ikidir. E, kenarlar dört birimse köşegenler dört kök iki, dört kök iki. O halde dört kök ikilik e, tabanın alanını bulacak olursak a kare kök üç bölü dörtten eşkenar üçgenin alanı dört kök ikinin karesi çarpı kök üç bölü dörtten arkadaşlar sekiz kök üç olarak bulunmuş olur e, taban yüzeyi. Bunun dışında kalan parçalar beyaz olan yerlerdir. Bakın burada e, bir tane bir, iki, üç tane yarım yüzeyimiz var. Bunun dışında da arkadaşlar üç tane de tam yüzey var. Bir tane yüzeyin tam yüzeyin alanı dört çarpı dörtten on altıdır. üç tane tam yüzey kalır büyük parçada. on altı çarpı üç kırk sekizdir. üç tane de yarım yüzey var. Yarım yüzeylerin alanı da sekiz çarpı üçten yirmi dörttür. kırk sekiz artı yirmi dört yetmiş ikidir arkadaşlar. Buna göre kalan büyük parçanın alanı yetmiş iki artı sekiz kök üçe eşittir. Cevap E seçeneğidir.